Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yay burçları için Ağustos ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar bakımlarımda kadın erkek, evli bekar ayrımı yapmıyorum. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Lütfen uyanları alın. Bir bakalım ne gelişmeler var. Evet. Bir beklentiniz var arkadaşlar. Birisinden maddi veya manevi bir beklentinizin olduğunu görüyorum. Evet, burada karşınızdaki insan size karşı bir adım atmak istiyor. Bu kişiden de sizin bir beklentiniz var. Ya istemişsiniz arkadaşlar. Artık neyse beklentiniz. Bazılarınız için maddiyat, bazılarınız için özel anlam sanki arkadaşlar. Ama bu insan sizi beklemeye almış olabilir. Size adım atacağını görüyorum ama sizin beklediğiniz bir anda değil sanki. Bu insan bazı şeyleri ertelemiş. Yapmak istediği konular var ama yine de bir şeyleri ertelemiş, sizi beklettiğini görüyorum. Ama haber alacaksınız. Olumlu bir gelişim olacak bu kişiyle alakalı. Bir yol var burada. Bu yola gitme isteğiniz var ama maddiyata dayanıyor sanki bazı şeyler. Ama arkadaşlar yolunuz da açık. Gideceğinizi de görüyorum. Geç de olsa bu düşüncenizi yapacağınızı görüyorum. Bazılarınız için tatil amaçlı burada yollar çıkmış, gitmiş bile olabilirsiniz. Bu yolda sevincinizi görüyorum. Suratınızın güldüğünü, burada bir huzur içinde olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bir eğlence ortamı, bir tatil amaçlı kısa süreliğine de olsa bir yere gitmiş olabilirsiniz. Burada bir huzur hissediyorum. Ama sıkıntılar, sıkıntılar burada çok belirmiş arkadaşlar. İçinize attığınız konularınız, bir şeylerle mücadeleniz var. Üstesinden gelmeye çalıştığınız, hayatla alakalı, isteklerinizle alakalı bir şeyler hissediyorum burada. Bazı işleriniz ters gitmiş olabilir. Maddiyatla alakalı bir sıkıntılarınız olabilir. Bunlar da burada belirmiş arkadaşlar. Ama rahatlayacaksınız. Birisinin bir desteğini alacaksınız. Ama bu insan da şu anda sizi bekletiyormuş gibi de geliyor bana. Ama destek var arkadaşlar. Biraz geç de olsa bu desteği de alacaksınız. İşle alakalı konularınız çıkmış. Çıkar peşinde olan çevrenizde, o iş ortamında kişiler var burada arkadaşlar. Bu insanlara açık vermemeye çalışın. Herkes kendi çıkarının peşinde gibi gözüküyor. Bunları fark ediyor, biliyor olabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar konuşmalarınıza, davranışlarınıza. Hani açık vermemeye çalışın insanlara.
Çok sevineceğiniz olaylarınız var fakat anlatmayın. Bakın burada konuşma yaptığınızı görüyorum, dillendirdiğinizi görüyorum. Ne olursa olsun ya çok paylaşıyorsunuz, sevincinizi çok gösteriyorsunuz insanlara ya da çok anlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu durumlar size iyi gelmiyor gözüküyor. Evet. Beklediğiniz birisi var. Bu da özel anlamda sanki ama o kişi de sizi bekliyor gözüküyor. Hiçbir uyum olmasa da arkadaşlar aranızda bazen sorunlar da çıksa ya da siz öyle düşünüyorsunuz uyum içinde değiliz diye. Bu insanın size karşı düşüncesi çok güzel. Arkaya dönük özlemi de var ama bir iletişim kopukluğu da hissediyorum. Bir alma verme dengesi bozulmuş. Sanki bir beraberliğiniz var. Bir taraf çok üstüne gitmiş, artık hangi tarafsa arkadaşlar, bir tarafta kendini çekmiş. Artık hangi tarafta oluyorsanız siz benim anlatmama göre anlamaya çalışın. Bir özlem var ama şu anda. Bir taraf kendini çeken kim ise o insanda bir özlem hissediyorum. Arkasına dönüp size baktığını görüyorum bu insanın. Demek ki karşı taraf bir haksızlık yapmış ki o insanın size karşı bir özlemi, bir arkaya dönüşlüğü, bir geçmişe bakışı var arkadaşlar. Böyle birisi her an bir adım atabilir. Evet, içinizde sıkıntılarınız var. Karar vermeniz gereken konularınız var. Tekliflere de açık olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Sanki artık böyle bunalmışsınız da bir şeylere akışa izin vermek istiyor musunuz gibi. Artık bir şeylerin değişikliğini yaşamak istiyor musunuz gibi bir şeyler de hissediyorum burada. Çünkü çok mücadeleniz olmuş burada. Bir duruşunuz da var. Mücadele de görüyorum. Çapa çıkmış burada. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki karşı taraftan tam istediğiniz gibi bir hareket alamamışsınız. Ya da bu insan çok gel git yapıyor. Bir karar verememişsiniz, emin olamamışsınız. Yorgunluğunuz çıkıyor. Bir karar aşamasına gireceksiniz. Birisine evet de diyebilirsiniz. Bir değişiklik istiyor musunuz gibi hissediyorum. Bakın uyanları alın. Bazılarınız bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Birisine evet diyebilirsiniz. Yeni bir tekliflere açık olabilirsiniz. Bu şekilde olanlarınız var. Bakın barışma da olacak burada. Kalp kırgınlıklarınız varsa adım alabilirsiniz. Ya da aranızda barışma olduysa şu anda arkadaşlar yakın bir böyle olanlarınızı da hissediyorum. Evet arkadaşlar.
Bir ses, bir haber, bir hasta haberi gibi birisinden, yakınınızdan böyle bir şey duyabilirsiniz. Bir hastane ziyareti yapabilirsiniz. Bu kişinin rahatsızlığını hissediyorum. Gelgit durumları var. Sanki hastaneye çok sıkça gittiğini görüyorum. Böyle bir insanın yanında olabilirsiniz arkadaşlar. Desteğinize de ihtiyacı var gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, Ağustos ayında parayla alakalı akış var. Elinize geçecek. Paralarınızı görüyorum ama bir o kadar da sanki gidecek var. Elinizden de çıkacak sanki arkadaşlar. Geldiği gibi. Yani para akışınız çok olacak. Bir taraftan gelecek, bir taraftan gidecek arkadaşlar. Sanki böyle gözüküyor burada. Güzel bir dönemdesiniz. Gözlemlenme var arkadaşlar burada. Bakın yeni işe girmiş olabilirsiniz. Burada gözlemleniyor olabilirsiniz. İzleniyor olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken burada bir takım konular çıkmış. Ama burada bir başarı, bir ilerleme de olacak arkadaşlar. Yeni işe girenleriniz için. Güzel bir dönem sizi bekliyor. Ama hala ben boştayım, işe girmedim diyorsanız da böyle haberleriniz de var arkadaşlar. Sevineceğinizi görüyorum. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar. Burada sıkıntı var. İçinize attığınız konularınız var. Evet, yay burçları. Ama üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Çok ikilem yaptığınızı görüyorum. Bir karar veriyorsunuz ya arkadaşlar. Çevrenizde mesela bir olumsuzluk yaşarsanız hemen o kararınız değişiyor. İkilem yapmayın hiçbir konuda, sabit durmaya çalışın. Bakın burada sevineceksiniz. Çok güzel istediğiniz bir olay gerçekleşecek. Ama olumsuz düşünce yaptığınızda bu yavaş ilerliyor gözüküyor arkadaşlar. Konu ne olursa olsun fark etmiyor. İnanın yani gerçekten istediğinizde olmayacak hiçbir şey yok etrafınızda. Aydınlık haberleriniz var. Göze nazara çok geliyorsunuz. Ve yollarınız da çok var arkadaşlar. Kısa kısa yollarınız var. İş amaçlı da gidiyor olabilirsiniz. Tatil amaçlı düşünceleriniz varsa bu yollarınızın önü açık gözüküyor. Evet, aynı iş yerinde çalışan, birbirine ilgi duyan, burada enerjiler hissediyorum. Bir kırgınlıklar, bir soğukluk da hissediyorum arkadaşlar. Aynı iş yerinde olup da birbirine ilgi duyan arkadaşlarımızı da görüyorum ben burada. Güzel çıkmış. Ciddiyete giden beraberliklerinizde sorunlar olabilir. Üçüncü etkenler, karışmalar, müdahale etmeler gibi. Üstüne gitmeyin arkadaşlar olayın. Bu gibi şeyler maalesef oluyor.
Çok üçüncü kişileri karıştırmayın desem de mecburiyetten olaylarınızı da ben buradan görüyorum. Sadece olayların çok üzerine gitmeyin. Geçici olarak gözüküyor. Bu durumlar düzelecek. Aranızda sorunlar varsa ciddiyete giden beraberliklerde, üçüncü kişi etkilerinde düzelmeler de olacak arkadaşlar. Sadece çok müdahale ettirmeyin hayatınıza. Evet, sevgi var burada. Beraberliklerde devam eden arkadaşlarımızın daha iyi gideceğini görüyorum. Ama kırgınlıklarda arkadaşlar, küslüklerde düzelmeler var. Fakat arkadaşlar yorgunluk çok çıkıyor. Burada sanki bekleme enerjisinde olanlarınız da var ama bir o kadar da yorgunluk da çok var burada. Bu bakımda bunu hissediyorum. Umutsuz bekleyişler var sanki. Hani düzelseniz de tekrardan mı yaşıyorsunuz aynı şeyleri? Gel git durumları çok mu oluyor? Artık yani bu takım şeylerden yorulmuşsunuz arkadaşlar. Bazılarınız hayatınıza yeni bir insana evet diyeceksiniz. Bakın bunu da hissediyorum. Bazılarınız da aklındaki kişiyle sorun yaşadığınız, küslük yaşadığınız kim varsa buna evet diyeceksiniz. Yeni bir sayfa açabilirsiniz. Burada özel anlamda güzel gelişmeler hissediyorum arkadaşlar. Ama sorunlar da var. Atlatamadığınız konularınız da burada çok mevcut gözüküyor. Bir böyle açılıyorsunuz, bir de böyle içinize kapandığınızı görüyorum. Bu kişiyle alakalı arkadaşlar. Evet ama görüşmeler olacak. Kırgınlıklarda barışmalar olacak arkadaşlar. Evet, yol mesafesi var. Bir yere gitmek isteyeniniz varsa mesafeli bir yol işle alakalı olabilir. Yerleşme bile olabilir arkadaşlar. Önü açık gözüküyor. Hayırlısı olsun dileyelim. Parayla alakalı da gerçekten bazı şeyler tam istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Zarar etmiş olabilirsiniz bazı şeylerde ama burada telafi durumları var. Düzeltme durumları var. Bir şeyler artık düzene girecek arkadaşlar. İnşallah diyorum. Çok isteğiniz var ama bir yere gitmeyle alakalı. Bakın tatile gidenlerinizi demiyorum. Gidemeyenlerinizi görüyorum. Böyle bir değişikliğe ihtiyacınız var. Böyle bir enerjinizi yükseltmenize ihtiyacınız var. Burada inşallah bu durumun olacağını görüyorum arkadaşlar. Biraz yavaş ilerliyor bazı şeyleriniz ama maddiyata da bağlı sanki. Beklentiniz neyse karşılanacak. Bir destek istediyseniz birinden yardım amaçlı bu olacak gibi de görüyorum arkadaşlar. Bazılarınızın çünkü böyle bir beklentisini hissediyorum. Hayırlısı olsun hakkınızda. Evet arkadaşlar, yay burçları Ağustos ayı bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.